Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Bosfori Festivali. Katavaşa dönemi bizim sular çok hareketlidir. Balıklar hem göç derdindedir hem de festival. Boğazdan geçerken tüm balıklar mutlaka Bosfori Festivali'ne uğrar. Bu sene festivale Babu ve Tuti ile birlikte ben de katıldım. Ben bir hikaye standı açtım. Açık olmam gerekirse hikayelerim pek ilgi görmüyor. Hı, ama Babu'nun standı çok ilgi görüyor. Herkes onun icatlarını büyük bir merakla izliyor. Tuti de küçük bir sahnede Takamsi'nin de yardımıyla yeteneklerini göstermeye çalışıyor.
Uy. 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 Geçtim işte. Uy. Ha yine geçtim halkadan.
Tuti'nin gösterisini kaçırmak istemiyorum. Benim çıkmam lazım. Hop.
Hızlandım. Uy. Uy.
Aa, peruğum, peruğum gitti. Neler oluyor? Kaçın!
Bu da ne?
Aa, dondurmam!
Ay! Geri dönüyor.
Bize geliyor, kaçın!
Ha, yakaladım.
İzlediğim en kötü gösteriydi.
Böyle festival mi olur?
Ben dönme dolaba bineceğim. Çok sıkıcı.
Oo, kimse benim gösterimi beğenmiyor.
Üzülme Tuti. Bir dahaki sefere daha iyi bir gösteri yaparsın.
Babu, Babu!
O.
Babu'nun icatlarına bayılıyorum.
Oy.
O, o.
Ha?
Keşke benim de Babu gibi yeteneklerim olsaydı.
O. Üzülme Tuti. Benim de her yazdığım hikaye beğenilmiyor. Her zaman başarılı olamayız ki.
Hı hı. Uy. Bu aynı benim de.
Evet Taka Hamsi, senin resmini çiziyorum. Canım sıkıldığında resim yapmayı çok seviyorum.
Aa. Hı? Hmm, buldum.
Hı?
Tuti, senin ne yapacağını buldum.
Neymiş?
Tüm Bosfori balıklarının Resmini çizeceksin. Eminim bunu herkes çok sevecektir.
Bu harika bir fikir. Yapabilir miyim ki? Yani o kadar iyi çiziyor muyum?
Sen çok iyi bir ressamsın da.
Aa, iyi ama benim tüm Bosfori balıklarını çizecek kadar boyam yok. Resim kağıdım da yok.
<laughs> Sen orasını bana bırak.
Hadi uşağım.
Yazıyor, yazıyor. Genç balık Tuti'nin çizdiği resimleri yazıyor. A, affedersiniz, kırtasiye neredeydi acaba?
Hemen şu yan binada.
Teşekkür ederim. Hop, a, o, hmm, a, a, o, a, o.
Kesin olmuyor. Bize daha sıcak, gerçekten şaşırdığını belli edecek bir oyuncu gerekiyor. Meyve suyunu görünce gerçekten heyecanlandığını görmeliyiz.
Aa, affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Sıradaki balığı alalım.
Sıran geldi. Geç bakalım şöyle. Ha? Şey, ben aslında...
Evet, ışık hazır olsun. Aksiyon!
O,
Ben...
Harika şaşırıyor. Daha önce hiç bu kadar güzel şaşıran bir balık görmemiştim. İşte aradığımız oyuncu bu.
Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak. Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak.
Bana ne zaman sıra gelecek?
Resmini odama asacağım.
Biba nerede kaldı? Boyalarım ve kağıtlarım bitmek üzere. Boyam bitti.
Uy, ne yapacağız şimdi?
Ne zaman biter resmim?
Bitmek üzere Sayın Tropi.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Bakayım şu resme nasıl olmuş? Bu da ne demek oluyor? Saçlarımı çizmemişsin.
<gasps> Saçlarını çizmemiş.
Nasıl olur? Şey, sizlere bir açıklama yapmam gerekiyor. Boyalarım bitti. Resim kağıdım da çok az. Ama biraz beklerseniz arkadaşım Biba birazdan hem boya hem de kağıt getirecek.
Kaç saattir bekliyoruz.
Ama bu kadar da olmaz ki.
Birazdan sizleri Bosfori dünyasının genç yeteneğiyle tanıştıracağım.
Ha?
Neler oluyor?
İşte huzurlarınızda Biba!
Oy! Bu bizim Biba.
Nasıl olur?
Biba! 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 Biba!
Tuti, başıma gelenlere inanamayacaksın. Sana boya almak için Hamsi Meydanı'na gitmiştim.
Saatlerdir seni bekliyorum.
Aa,
Her şey çok iyi gidiyordu. Tropi bile gelmişti resim yaptırmak için.
Tropi mi? Bu harika!
Yazıyor, yazıyor.
Aa,
Tropi'nin çizilmiş en kötü resmini yazıyor.
Her şeyi berbat ettim. Artık kimse gelmez bana resim çizdirmeye.
Tuti, seni haber etmişler de. Uy, sen de ünlü oldun sonunda uşağım.
Sırası değil Taka Hamsi.
Şaka yapmak istemiştim da.
Ay, bunu telafi etmeliyim. Tuti'nin gönlünü almalıyım. Hmm, buldum. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum.
Ha?
Yazıyor, yazıyor. Biba'nın resim gösterisini yazıyor.
Resim gösterisi mi? Gazeteye bakabilir miyim? Biba bana bunu nasıl yaparsın? Bu benim işimdi.
Resim gösterisine hoş geldiniz.
Biba, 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 Biba.
Bugün size öncelikle bu resim gösterisinin hikayesini anlatacağım.
Ama biz gösteri izlemeye gelmiştik.
Nasıl yani hikaye mi?
Buraya hikaye dinlemeye gelmedik. Sakin olun lütfen. Hikayemin sonunu hepinizin beğeneceğini umuyorum. Bu hikaye yakın dostum Tuti ile ilgili.
Ha?
Çok küçük yaşlarda başladı dostluğumuz Tuti ile. Onunla oynadığım oyunlar gerçekten çok eğlenceliydi. Ne zaman başım derde girse beni kurtarmak için hep yanımda oldu. Ama ben bir hata yaptım. Tuti'nin bana ihtiyacı olduğu anda onun yanında olamadım.
Ay.
Sıkıcı bir hikaye.
Sevmedim.
Değiştir.
Sevgili balıklar, neden biraz sabırlı olmuyorsunuz? Bakalım ne çıkacak hikayenin sonunda. Ben çok merak ediyorum. Sessiz olursanız dinlemek istiyorum.
İyi, sustum.
Dinleyelim. Bakalım ne olacak?
Vaktinizi aldığım için özür dilerim. Tuti'nin resim çizmesi için boya ve kağıt almaya giderken yanlışlıkla bir reklam ajansına girdim ve bir anda reklam yıldızı oldum. Sonra da Tuti'nin gösterisini unuttum.
Yazık. Bu olmadı.
Biliyorum, hata yaptım. Ama bugün hatamı telafi etmek istiyorum. Tuti'nin resimleri için gerekli olan her şeyi hazırladım. İşte karşınızda Tuti'nin resim gösterisi.
Ha? Tuti'nin resim gösterisi mi?
Tuti'nin resim gösterisi mi?
Evet Tuti, resimlerini çizmen için seni sahneye davet ediyoruz.
Uhuhu! Harika! <laughs>
Benim resmim yarım kalmıştı. Önce onu tamamlamalı.
Bayanlar, baylar, neşeli balıklar. Biliyorum beklemeyi sevmiyorsunuz ama sabırla beklerseniz hepinizin resmini çizeceğim.
Yaşasın.
Benim de. Hı? İşte resminiz.
Ah, bu, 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 bu harika.
<laughs> Tuti, Tuti. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Barıştık mı? Hiç küsmedim ki. Ben sadece biraz alınmıştım.
Tuti, uy, beni bir de halkaların içinden geçerken çiz de. Bosfori Festivali hatırası olarak saklamak istiyorum.
Peki Taka Hamsi.
<laughs>
<laughs>